Atatürk heykeli, Kars. Kars'taki Atatürk heykeli 1931'de Türkiye Cumhuriyeti'nin ilk heykelcilerinden biri olan Profesör Kenan Yontunç tarafından yapılmıştır. Atatürk'ün gerçek boyuna göre tasarlanmış birkaç heykelinden biridir. Genelkurmay Başkanlığı Atatürk'ün boyu, kilosu ve ayakkabı numarasını şu şekilde açıklamıştır. 21 Kasım 1925 kayıtlarına göre Atatürk'ün boyu 1.74, kilosu 74 ile 76, ayakkabı numarasını ise 42 olarak açıklamıştır. Kars'ta bulunan Mustafa Kemal Atatürk'ün birebir vücut ölçüleriyle yapılan heykelin açılışı, sene 1931. Şimdiki defterdarlık ve valilik binasının kesişimindeki park.
Bir fırtına tuttu bizi, deryaya kardı. O bizim kavuşmalarımıza yarim mahşere kaldı. O bizim kavuşmalarımıza yarim mahşere.
Kanala abone olmayı, videoyu beğenip bildirim zilini açmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkürler. Sonraki videolarda görüşmek üzere.